Herkese merhabalar. Allah'ın selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Konumuza başlamadan önce duyurularımızı da yapalım isterseniz. İki haftada bir halka açık melamet seminerlerimiz devam etmekte Vakıf Merkezi'nde. yirmi altı Nisan'da başlayacak olan Ata Kongrezyum'daki kitap fuarında da Pir Efendimizin kitapları sergilenecek ve kendisi de imza gününde kısa bir süreliğine orada bulunacak. Bütün bu faaliyetlerle ilgili, kitapların teminiyle ilgili detaylı bilgilere Mustafa Altun İ K S nokta org ya da maksam nokta org web sitelerinden ya da Kendini Tanı adıyla sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz Rabbini Rabbiyle görmek nasıl olur? Nefsini bilen kendini bilir, Rabbini bilir. Rabbimi Rabbimle bildim buyurmaktadır Resulullah Efendimiz. Bu hadisin hakikatini merak etmek çok güzel. Satırdan da olsa biraz bahsetmeye çalışacağız. Ee, merak edin, soru sorun, akledin diyor erenler. Çünkü ayetlerde hep akletmez misiniz diye buyurulmaktadır. Ancak ayetlerin özellikle e, müteşabih olan ayetlerin tevhid deryalarındaki tevilleri meratiplere göre farklı olmakta. İlmel, aynel ve hakkel e, yakınlıklar müşahedesine göre de ehlince tevil edilmektedir. Bunun için hakikat yolcularında bu şahitliklere ulaşılabilmesi için meratibi tevhidin tamamlanması gereklidir ki halden hale hemdem olunarak kemale erilebilsin. Daha önceki videolarda bunun için mürşid-i kamile sadakat, tam teslimiyet ve yolda sabır şarttır diye de belirtmiştik. Peki marifetullah nasıl hasıl olur? Muhabbetullah ne demektir? Ruhta vahdaniyet, kalpte muhabbet hasıl olursa nefste adalet tecelli eder cümlesindeki hakikat nedir? Her bir kelimenin meratipteki deryalara göre tevhid temaşası nasıl olmaktadır? İşte tüm bunların hal ile yaşanabilmesi için seyr-i suluk şarttır demiştik. Tasavvuftaki terimlerin neden sadece sözlük anlamlarıyla anlaşılıp öğrenilmesi, idrak edilmesi yeterli olmamakta? Neden şahitlik gerekmekte, müşahede gerekmekte? Sonrasında da temaşa ile e, zevk-i ilahinin hasıl olması için aynel ve hakkel yakınlıklarla hemdem olunması, yaşanması ve hal ehli olunması gerekmekte. Tabii e, bütün bu sorulara cevap bulabilmek için Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak cümlesindeki manayı, hakikati de merak etmek lazım.
Çünkü kul ancak Allah'ın sıfatlarının mazharı olduğunda, yani o mübarek sıfatlarla sıfatlandığında Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olur ve aynel yakine erer buyurmaktadır Pir Efendimiz. Allah hidayetiyle, inayetiyle, lütuf ve ihsanıyla abdın gözündeki perdeyi kaldırırsa o abd Rabbini Rabbiyle görür ve bu görmeklikten iki şey hasıl olur. Biri ilmin, diğeri marifetin kapısını açar diye belirtmektedir Pir Efendimiz Diriliş kitabının görmeklik ile ilgili bölümünde ve şu şekilde devam etmektedir. Müsaadenizle bu bölümün devamını okumak isteriz. Marifetin kapısının açılması Yüce Allah'ın emirlerinin geldiği yerdir. Marifet kapısından insanların pencere dediğimiz yahut kulak algısı yolu ile gelen emirleri duymak ve o emirleri eyleme koymaktır. Bu emirler Allah'ın insanlara bir lütfudur ki ismine marifet meyveleri de denir. Ve bu emirlerin lezzetinin meyvelerinin tadına varanlar marifeti kamil olur. Marifet bitmez bir hazinedir. İlmin lezzeti marifetullah'tır. İlim seni sana ve Allah'ı sana bildirir. Seni uyanık kılar. Fiillerin, sıfatların ve vücudun suret görüntülerinden geçirir. Allah'ın ilim ve marifet lütfuna erdirir. Kulun anadan bakiye kalan beşer varlıkları değişerek yerine ilahi olan varlıklar geçer. İlahi olan varlıklar kalp müşahedesinin dışında asla görülmez. Çünkü latiftir. Latifi ancak latif olan kalp görür. Kalbin latif hale gelmesi müşahede gözünün açılmasıyla mümkündür. Kendinden ve dünyadan geçip Allah'ta fani olduktan sonra onun bekasıyla varlığı hakka dönüştüğünde o zaman müşahede gözü açılarak görünmeyen gizleri görmeye başlar. Müşahede gözüyle kul gördüğünden zevk alır. Müşahede gözünün kalpteki görünmeyen sır durumlarını kalp yönünden görür. Kalpteki sır kapısı gizliyi açarak görünmeyen hal ve durumlarını zuhura çıkartır. Bu durumdaki tecelli kimsenin kavuşamayacağı ve eremeyeceği bir haldir. Allah'tan zevk almak dünya lezzetlerinin terki demektir. Hasılı abid kendinde, kendindeki bütün şeylerden feragat eder. Yaradan'ın bakiliğiyle baki olur.
Allah'tan yer içer görür zevklenir. Zira kul kendinden geçmiş, tamamen fani olmuş, varlığı bütün ihtişamıyla onunla görmüştür. Allah'ın mutlak sıfatları kulunu ihata ederek kulunun mazharından gören O'dur. Çünkü kul kendinden geçerek dünyayı ve etrafını terk ederek Allah'a sefer etmiştir. Allah'ın sıfatlarının kulda tecelli etme saadetine eren kulda Allah'tan başkasını görmek olasılığı yoktur. Kul kendi beşer sıfatlarından soğuyunca Allah'ın sıfatlarının mazharı olduğunda Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olur. Allah'ın mübarek sıfatlarıyla sıfatlanan kul aynel yakine erer. Çünkü Allah'ı bilme ve kendini bilme bekayı hak üzere baki olur. Görüldüğü üzere Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak basit bir cümle olmayıp hatmi meratip gerektirmektedir. Müteşabih bir e, ayet olan e, Kaf suresi yirmi ikinci ayette de belirtildiği üzere andolsun sen bundan gaflet içindeydin. Şimdi senden gaflet perdesini kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir. E, burası ikinci şeriat makamı olup şeriatın da hakikati olduğu için beka makamında hakikati Muhammed, Muhammediye'nin tecelli ettiği makamdır. Nefsini bilip Rabbini bilir ve ona kulluk eder. Bu marifet ve hakikat kapıları yol ehlinin ilmel, aynel yakinliklerle ve sonrasında da nasip olduğunda hakkel yakinlikle müşahede ve temaşa etmesi sonucunda hemdem olduğu haller olduğu için ancak ehline ayandır denmektedir. Şimdi isterseniz kısaca dünya hayatındaki somut veriler üzerinden de bir değerlendirme yapalım. Zahirdeki beynin e, algılama sisteminden bahsedelim ki dünya kayıtları nasıl oluşuyor ve bu kayıtlarla hakikate ermenin ve Rabbini görmenin mümkün olamamasının nedenleri üzerinde duralım. Görünen her şey bir hayal ise ve bu hayaldeki hakikat öz, yani eşyanın hakikati Nur-u Muhammed'le şenlenmekte ise beyin bu algıları nasıl gerçekleştiriyor? Allah'ın hay sıfatıyla diri olduğumuz neden unutulmakta? Beyin bu alemdeki görüntüleri kaydetmek suretiyle dünya kayıtlarını biriktirmekte. Sonrası bu kayıtlar üzere algılanan yaşam şirk dolu bir kurguyu sürdürmektedir. Bilim insanları tabii e, beynin zihin olarak organik yapıdan e, bağımsız olduğu ve e, bilgiyi bağlantısallık üzerine kaydettiği ve zihin oluşturduğunu belirtmekte. Dolayısıyla zihin yaşama dair bir e, bilgi biriktirmekte olup Mutlak olan e, bilgi işleme sistemine dair bir matematik modelleme henüz e, tam olarak geliştirilemediği de tabii ki belirtilmekte. Peki bilim nedir, ilim nedir? O da yine Allah'ın subuti sıfatlarından bir sıfat olup, hayat sıfatından sonra ilim sıfatı olarak varlığın varlığıyla daimidir. İlim, e, mutlak olan yani varlığın varlığıyla var olan ve zamana ve mekana göre varlığından bir şey kaybetmeyen bir subut sıfatıdır. Ancak zuhura çıkmasıyla yani varlığın bilinmeklik iradesiyle ilmini aşikar ederek kendini yenilemesi ve bu yeniliğinin zuhura çıkarılması ile de zevk etmesi e, yine kendinden kendine olup her yüzyılda da tabii bir insanı kamilden e, tecelli etmekte. Bilim ise e, yani ilmin açığa çıktıkça bilinir olan kısmı için e, evreni, yaşamı, insanı yani külliyetiyle evreni, evreni e, anlama çabasıdır diyor bilim insanları. Ama kendilerinden işleyen o tek olan ruhun varlığıyla keşfedebildiklerini bilmeyip ben yaptım, ben buldum, ben duydum, ben gördüm dedikleri için de şirk içinde olduklarını bilememekte ve ilmin hakikatine vakıf olamamaktadırlar. O zaman madem sen gördün, ölüm gelip çattığında neden vücuda takılı olan göz görmeye devam edemiyor? Ya da kulak duymaya devam edemiyor? Çünkü o göz bebeklerinden bakan ruh olmayınca e, o beden bir alet olarak işlevini yitiriyor da ondan. Allah'ın her yüzyılda bir kendini yenilemek ve bu değişimi zevk etmek için zatına ve sıfatlarına tam mazhar olan insanı kamilinden ilmini aşikar etmesi bu zevki ilahinin gereğidir. İlmi suretleri olan esmalarıyla da fiili tecellilerinde zevkan yaşanmasını irade eder. Burada bilim insanları ve özellikle beyin cerrahlarının çalışmalarında görülüyor ki, bilginin yani enformasyon dediğimiz bilginin işlendiği bir sistem var. Ee, yaşamın yapı taşı da atomdan ziyade bu enformasyonu yani bilgiyi işleyen sistemle ilgili olmalı diye de tezler de bulunmakta. Yani bir tekil mutlak bir zihin. Senin benim varlığım olsa da olmasa da bu sistem, bu veri işleme merkezi mutlakiyetini sürdürüyor. Ve öze ait olan bu ilim insandan zuhura çıkartıldıkça kişi bu bilimi kendine atfediyor maalesef. Oysa ilim varlığa ait, subut, değişmeyen bir sıfat olarak yani vahid olanla külli ruh ile görünen, görünmeyen her şeyi ihata etmiştir. İlmin bu hakikat boyutundan henüz haberdar olunmasa da yine de mutlak zihin tekilliği olarak, bu absolute mind dedikleri, yani zekanın, zihnin ya da aklın onu oluşturduğu zannedilen organizmadan bağımsız bir şey olduğu kanaati oluşmaya başlamıştır. O yüzden e, bu bireysel ego merkezli, şirk dolu yaşam algısının yaşamın kendisi odaklı olması için yeni ve fark içeren bilgi odaklı matematiksel kuramlar ve modellemeler gerektiğine inanan bilim insanları da bulunmaktadır. Peki soru şu o zaman: beyin fiziksel, kimyasal, işte elektriksel, elektrofizyolojik akımlarla e, yaşam ve zihin yaratan bir organ olarak bu sinir ağları ve nöronlardan oluşan et parçasıyla mı yapıyor acaba bu kadar işlevi? Yoksa onu da işleten bir tekillikten, öz yapıdan, ruhtan bahsedebilir miyiz? Sona son olmayan melamet zevklerinde peygamberler, veliler, evliyalar, kendini bilen erler, erenler, hakperest hanif olarak vahdaniyet sırrına vakıf muvahhidler ki Bakara suresi yüz otuz beşinci ayette de belirtilmektedir. Bu sırlara vakıf olmuş, Allah'ın ilmiyle ilimlenmiş olarak çağrılarına ve tebliğlerine devam etmektedirler. yüz otuz beşinci ayette tabi şöyle buyurulmakta. Bir de Yahudi ve Hristiyan veya Hristiyan olunuz ki hidayet bulasınız dediler. De ki hayır, hakperest Hanif olarak İbrahim milleti ki o hiçbir zaman müşriklerden yani şirk ehli olmadı. Dolayısıyla şirk içerisinde olan her birey kendi zanni varlığının hakikat olduğu zannıyla, aklı meaş ile yani dünya aklı ile dünya kayıtları oluşturmakta. Ve bu kayıt deposuna göre yaşamdaki bağlantıları, etkileşimleri bu kayıtlara göre deşifre etmekte, anlamlandırmakta ve kendini Allah'tan ayrı bir varlık zannettiği için de şirk üstüne şirk inşa etmektedir. Bir beşerin bu kayıtlarla hakikati idrak etmesi, Rabbini Rabbiyle görebilmesi imkansızdır. İşte burada sura üfleyecek ve nefesiyle nefesleneceği kamil mürşit devreye girince seni sana senle bildiriyor. Yani Cenab-ı Allah kamilinden Rab esmasıyla tecelli ederek rububiyetiyle abdiyetini irşad ediyor. Dolayısıyla melamette tevhid yolculuğuna çıkanlarda biraz önce bahsettiğimiz dünya kayıtlarıyla oluşan kişinin zanni varlığından kurtulup benlik nispetlerini Hakk'a nispet edebildiğinde, yani Allah'ta fani olunabilirse sırf yokluk hali ortaya çıkıyor O yokluktan öz olan varlık tecelli ediyor. İşte o tek olan varlığın varlığıyla var olduğunu idrak edenin görmekliği, basireti, hakkın basar sıfatı olur ki kendi Rabbi hassı olan Rabbi ile ona kulluk eder. Rabbini Rabbi ile görür ve alemlerin Rabbine ram olur. Bu bahsedilen kelamların hiçbiri sözlükten anlamlarına bakılarak öğrenilip ben oldum denilemeyeceği için e, okunarak sadece bilgi sahibi olunur. Ama oluş, hal ve kemalet, kemalat gerçekleşemez. Melamet sülûkunda bunların her bir hali tevhid mertebelerinde yaşanarak hemhal olunan hallerdir. Ki dile dökülesi değil, kemalatıyla yaşanası hallerdir. Allah aşkından bir nebze nemalanarak kendini ve Rabbini bilmek isteyenler, Allah'a vuslat etmek muradında olanlar varsa, anahtarı elinde tutan kilidin sahibine ulaşmaları da nasip olsun inşallah diyerek bitirelim sözlerimizi. Herkese sağlıklı, muhabbetli günler dilerim. Hoşçakalın.